Sanki af gündemden düştü gibi. Çünkü o kadar çok gündem değişiyor, o kadar hareketleniyor ki ama cezaevlerinde her zaman af birinci gündem. Çıkacak mı? Ne zaman çıkacak? Kimleri kapsayacak? Ne zaman yürürlüğe girecek gibi. Son dönemde yapılan görüşlerde de tutuklu ve hükümlerin ilk sordukları soru bu. Gündemde af var mı? Ben size soruyorum. Gündemde af var mı? Af neden çıkar? Ne zaman çıkar? Ve hangi gerekçelerle çıkar? Şu anda o af çıkmasını gerektiren bir durum var mı? Şöyle, Türkiye'deki gündem çok hızlı değişiyor zaten. Biz de bunun farkındayız. Yani haftalık bile konuştuğumuz mevzuyu ikinci hafta biz bile gündemimizden düşürüyoruz ama af dediğiniz gibi öyle bir gündem değil yani. Af şu an cezaevlerindeki herkesin belki birinci gündemidir. Başka bir mevzuyla ilgilenmiyordur. Yani Türkiye'de çok önemli mevzular vardır. Onları ilgilendirmiyor. Ailelerini ilgilendirmiyor. Af ne zaman çıkıyor? Aslında ya bu sadece Türkiye açısından değil, dünyada da belli bir kriterleri var. En önemli kriter tabii ki siyasi beklenti. Siyasetçilerin beklentisi. Ne beklentisi? Oy beklentisi. Eğer af çıkarttığında bundan bir oy devşireceğini düşünürse siyasetçiler buna dair bir af uygulaması gerçekleştiriyor. Ama onun dışındaki objektif kriterler, aslında iki tane çok önemli kriter var. Bir tanesi cezaevlerindeki doluluk. Eğer cezaevleri belli bir kapasitenin üzerine çıkarsa, artık eleman tedarikinde zorlanılırsa, ekonomik anlamda bir darboğaz söz konusu olursa af iktidarlar tarafından gündeme gelen bir mevzu. Yani zorunluluktan dolayı gündeme gelen bir mevzu. İkincisi ise adli hatalardan kaynaklı insanların haksız bir şekilde, hukuka aykırı bir şekilde cezaevlerine konulmuş olduğu düşüncesinin yaygınlaşması. Eğer böyle bir düşüncede hakim olursa ve insanlar da şunu demeye başlarlarsa, ya cezaevinde insanlar haksız bir şekilde yatıyor demeye başladığında bundan kurtulmanın yolu af çıkartmaktan geçiyor. Bu da zaten bizim Türkiye'deki örneklerde hep büyük çoğunlukla şu an itibariyle konuştuğumuz mesele aslında iktidarın siyasi beklentisi. Yani buradan kendine göre yaptığı hesap, Kürtlerden alabileceği oy, yeniden başkan seçilmesi planlarının tamamı aslında siyasi beklenti. Ama siyasi beklentinin yanında eğer iktidar bir af çıkartacaksa şunu muhakkak söyleyecek. Yani cezaevleri çok dolu, cezaevlerini boşaltmak için bunu yapmak zorundayız. Cezaevlerinde haksız bir şekilde yatan insanlar var, aslında biz buna sebebiyet vermiyoruz ama başka türlü yargı organı hakimler var ya, o hakimler insanları haksız bir şekilde cezalandırıyor. Biz onları kurtaracağız mesajı vermek suretiyle af çıkartılabilir. Mümkün mü? Ben işte o şeyi geçenlerde baktım, yine hatırlamış olduk da Ecevit dönemindeki o şartlı tahliye Süreci 2020 1999'da Ravşan Affı, Ravşan Affı dediğimiz af. Orada da cezaevindeki 2 yaşındaki bir kız çocuğunu İnsan Hakları Komisyonu Başkanı Hikmet Sami Türk'ün eşi cezaevinde gördüğünde ya çocuk niye burada, neden burada kalıyor, annesi ne yapmış meselesi medyada yer aldıktan sonra Rahşan Hanım'ın bu konuda ya bir şeyler yapılması gerekir diye süreç başlatılıyor. Ondan sonraki zaten o zaman itibariyle de cezaevlerinde doluluk meselesi var. Ve oradan çıkan sonuç af anlamında bir şey karşımıza çıkıyor. Bugün olur mu? Şartlar aslında müsait. Yani hem doluluk oranı 400 binden bahsediyoruz. Yani olabilecek sayının çok çok üzerinde. Bu sadece cezaevindekilere verilen bir zarar anlamında değil. Personel yeterli değil. Mali anlamda sıkıntılar söz konusu oluyor. O insanların yedirilmesi, içirilmesi, barındırılması meselesi. Bunlar bir sorun. Bunların çözülmesi için tabii ki bir af çıkartılması lazım. Ne zaman olur bilmiyoruz. Ama ben bu affın bir kenarda masanın üzerinde durduğunu düşünüyorum. Peki geçelim isterseniz. Dün Cumhuriyet'ten Barış Terkoğlu bir haber yaptı. İmamoğlu'na çok sayıda ismin şirketlerine, banka hesaplarına, tapularına, araçlarına tedbir kararı alındığını yazdı. Terkoğlu şunu söylüyor. Önce şirket evrakları, ardından tedbir kararı, önümüzdeki günlerde yapılacak operasyonun habercisi gibi diyor. Tabii bu sabah CHP belediyeler hakkında yürütülen bir soruşturma kapsamında 34 adrese baskın yapıldı ve 32 kişi gözaltına alındı. Evet, bu gelişmeler neyi gösteriyor sizce? Benim söyleyeceklerim var aslında. Bana dejavu gibi geliyor bazı şeyler. Ama sizi dinlemek istiyorum. Şöyle ya, bu sadece bugünün sorunu değil, sadece bizim sorunumuz değil. Ya insanlar, biz bunu her fırsatta anlatmaya çalışıyoruz ya bak. Ya Türkiye'de bir hukuksuzluk süreci başladı ya. O hukuksuzluk süreci öyle bir süreç ki sadece cemaati alıp götürmez. O eğer önüne set çekilmezse bir sel gibi, sel gibi önüne ne gelirse alır götürür. Ya bundan kurtulmanın yolu set çekmek. Set çekerken de şunu yapamıyorsun. Ya cemaat mensupları onlara karşı bir hukuksuzluk yok. Onlara yapılan devam etsin. Biz CHP'ye yapılanları engelleyelim. Biz öbür partiye yapılanları engelleyelim deme şansınız yok. Eğer bu hukuksuzlukla mücadele edeceksen topyekun mücadele etmek lazım. Ya burada Alman bir din adamının söylediği çok meşhur bir söz var biliyorsunuz. Hitler zamanında yaşamış. Önce sosyalistler için geldiler, ses çıkartmadım diyor. Niye? Sosyalist değildim çünkü. Sonra sendikacılar için geldi, yine sesimi çıkartmadım çünkü sendikacı değildim. Daha sonra Yahudiler için geldi, yine ses çıkartmadım çünkü Yahudi değildim. En sonunda benim için geldiler, benim için geldiklerinde ses çıkartan kimse kalmamıştı diyor. Aslında o dönem itibariyle İlk zamanlarda Nazi politikasını destekliyor. Sonradan bakıyor yani iş karışıyor, hukuksuzluk var. Yani kendi bulunduğu dini yapıya zarar verecek uygulamalar söz konusu. Buna karşı çıkmaya başlıyor. Ve karşı çıkmaya başladığı dönemde ise etrafında kimsenin kalmadığını fark ediyor ve kendisi 8 yıl cezaevinde ve kamplarda kalmak zorunda kalmış. Ya bu çok yani sadece bizim açımızdan kullanılan bir şey değil, dünyada da bu örnek çok kullanılıyor. Biz bunu CHP'ye ana muhalefet partisi olması hasebiyle söylüyorduk. Diyoruz bak, hukuksuzluk öyle bir şey ki buna set çekmezsen bu alır seni götürür. Şu an CHP'li belediyelere operasyon yapılıyor. Ve operasyonun gerekçesi ne? 2014 yılındaki yapılan işlemler. Benziyor değil mi? Aynen. Yani cemaate yapılanla ilgili. Cemaatle ilgili ya bu söylediğiniz şeyler ta 2010 yılındaki hadiselerden bahsediyorlar bunlar. Ya o zaman çocuğunu okula göndermekten bahsediyor. Bankaya para yatırmaktan bahsediyor. Bunlar suç olur mu diye anlatmaya çalışıyorduk. Şimdi 10 yıl önceki bir hadiseyi almış, getirmiş, suç olarak karşına koyuyor ve böyle bir durumla karşı karşıyayız. Ya bunu CHP'nin şunu fark etmesi gerekiyor. Yani bu bizim söylediğimiz bir şey değil, evrensel bir şey. Bu hukuksuzlukla mücadele etmek istiyorsan bu aslında parti meselesi falan da değil. Bu toplumsal bir sorun. Bu sorun sadece cemaatin sorunu değil, ülkenin sorunu. Eğer bu hukuksuzlukları parti üstü görüp yaşanan bütün hukuksuzluklar kim yaşıyorsa hiç fark etmeksizin karşısında durabilirsen toplumsal sorunu çözersin, kendi sorununu da çözersin. Eğer yapamazsan şöyle olur. Ya CHP'ye karşı böyle bir hadise gerçekleştiriyor. Bizim parti mensuplarımızı alıyorlar, bizim belediyelerimize operasyon düzenliyorlar, bizim belediye mensuplarımızı tutukluyorlar anlayışıyla hareket edersen, bizimkini korumak istersen ne oluyor? Sadece kendi mahallene hitap ettiğinde karşı tarafın gözünde şöyle oluşuyor. Karşı taraf dediğimiz işte iktidar mensupları veya iktidarın destekçileri. Bunu siyasi bir mücadele olarak görüyor. Siyasi bir mücadele olarak gördüğü için de desteklemiyor. Bunun siyasi bir mücadele olmadığı, aslında bunun genel bir hukuksuzluk olduğunu anlatabilmesi lazım. Nasıl olacak? O CHP'li belediyelere karşı yapılan operasyonu nasıl veriyor iktidar partisi ve onların gazetesi? CHP'li belediyelere operasyon yapıldı, şu kadar kişi gözaltına alındı. Bunu okuyanlar, dışarıdan okuyanlar ne diyorlar? Ya diyorlar burada siyasi bir şey var. Doğrusu ne? Şöyle olması gerekiyor. Biz bunu aslında Gülen cemaatiyle ilgili yapılanlarda anlatmaya çalışıyoruz. Doğrusu şu: belediye çalışanları işte 20 tane 30 tane belediye çalışanı keyfi şekilde gözaltına alındı. Bunun böyle olduğunu anlatmazsan karşısına böyle bir hadise çıkar. Yani orada zaten ne diyorlar ya, bizi olarak göstermeye çalışıyorlar diye haberin içerisinde böyle bir şey diyor. Bunu biz yaşadık kardeşim yani. <laughs> Biz yaşadık dediğimiz hadise ya başkaları da böyle diyordu zaten. Başkaları da yaşadı. Ya Türkiye'de yaşayanlar var. Şöyle diyordu sevgili Cumhurbaşkanımız. Ben cemaati terör örgütü yapmak için ne yaparım diyordu. Bir tane polis, iki tane savcıyla terör örgütü ilan ederim diyordu. Yaptı mı? Yaptı. Çok başardı da ya. Neye rağmen yaptı? Terör suçu öyle bir suç ki, ya terör suçu yani normal bir suç değil. İçinde cebir olması lazım, şiddet olması lazım, bomba olması lazım, silah olması lazım. Bunlar olmaksızın sadece bankaya para yatırdılar diye, sadece okullara çocuğunu gönderdiler diye, sohbet yaptılar diye, gazeteye abone oldular diye terör örgütü ilan etti. Şimdi karşımızda ne var? Suç örgütü var. O TCK'nın 220. maddesinde düzenlenen suç örgütü. Suç örgütü yapmak için ne silaha ihtiyacı var, ne cebre ihtiyacı var, ne şiddete ihtiyacı var. Sadece şunu demesi yeterli. Bunlar suç işlemek için bir araya geldi. Bunu diyebilir mi? O kadar kolay der ki şimdi o gözaltına alınan belediye personeli şöyle diyecek ifadesinde. Doğrusu odur. Ben öyle olduğuna inanıyorum. Diyecek ki ya biz bu kişilerle ilişkimiz aynı belediyede çalışıyor olmamızdan kaynaklı. Onlar ne diyecekler? Polis ve savcı tutuklamaya sevk ederken bunlar suç işlemek için bir yere geldi. Bu kadar kolay yani. İşte aynı gazetede çalışan insanlar birbirleriyle telefon irtibatı olduğu için suçlandılar. Tabii öyle diyor, hala ne yapıyorlar? Evet. İşte aynı okulda çalışıyor. Yani sen anlatıyorsun, diyorsun ki ya biz aynı okula gittik. Bankaya para yatırma meselesine diyorsun ki ya ben bizim okul o bankayla çalışıyor, ondan dolayı aldım. Ya bunlarla ilgili eğer hukuksuzluk var deyip bunu keşke şöyle de yapabilse CHP. CHP şu an itibariyle bunun hedefi ama diğer partiler de bunun hedefi çok rahat bir şekilde olabilir. Bu mesele gelin eğer diğer muhalefet partileri, bu mesele parti meselesi değil. Bu mesele gerçekten toplumsal bir sorun, partiler üstü bir sorun. Bu hukuksuzluklarla mücadele edelim, ülkemizi bu hukuksuzluklardan kurtaralım diyebilse sonuç elde edilir. Eğer diyemezse ne olacak? İşte cemaatin yaşadığı gibi CHP'de kendi kendine bir şeyler olacak. Kimse onu dinlemeyecek. O da şunu anlatmaya çalışacak. Bizim anlatmaya çalıştığımız. Ya biz size söylemiştik, biz size söylemiştik. Biz de size söyledik. Siz dinleyin önce mi? Şimdi bugün sabahki operasyon Ataşehir, Maltepe, Sarıyer ve Şişli. Bugüne kadar yapılan operasyonlarda Esenyurt önce operasyon yapıldı. Başkan gözaltına alındı. Sonra da belediye kayyum atandı. Aynısı Beşiktaş'ta, aynısı Beykoz'da yapıldı. Şimdi görünen o ki Ataşehir, Maltepe, Sarıyer ve Şişli'ye de çok yakında kayyum geliyor demektir. Öyle anlaşılıyor.
Tabii bütün bu yaşananlar dediğiniz gibi biz yaşadık daha önce. Tabii bunlara günaydın demek gerekiyor. Çünkü biz bunu iliklerimize kadar yaşadık. Bir kısmını gördük, bir kısmını da bizzat işin içerisinde hissederek yaşadık. Koza İpek grubuna, Zaman Medya grubuna, Samanyolu Yayın grubuna çökülürken biz bunları yaşadık. Kaynak Holding'e, Bankasya'ya, okullara, dershanelere çökülürken yine bunları gözlerimizle gördük. Ben kendi yaşadığımız grubu <laughs> yakinen biliyorum. Tıpkı şimdi olduğu gibi önce bir savcı görevlendirdiler. Sonra gizli açık tanıklar buldular. Onların ifadelerini aldılar. Ardından el koymaya giden yolun taşlarını döşediler. Sağa sola küçük polis baskınları yaptılar. İşte Manisa şubesini bastılar. Bilmem Ümraniye'deki bilmem Zaman bürosunu bastılar. Ve bu arada sosyal medyada troller üzerinden bir karalama kampanyası yapıldı. Sahte bilgiler paylaştılar ve sonra gelip gazeteye el koydular. Ardından gazetecileri işten attılar. Sonra tutukladılar. Tutukladıkları zaman sordukları şu: görünürde suç teşkil etmeyen yazılar yüzünden 10 yıl, 10,5 yıl ceza verdiler. Hapis cezası verdiler. İnsanlar 6 yıl, 7 yıl hapislerde yattı. Mesela gazeteye el koydular. Neye rağmen el koydular? Anayasa Mahkemesi'nin açık hükmüne rağmen el koydular. Yani şöyle diyor Anayasanın madde 30, kanuna uygun şekilde basın işletmesi olarak kurulan basın evleri ve eklentileriyle basın araçları suç aleti olduğu gerekçesiyle zapt ve müsaade edilemez. Anayasayı basbas ederek bunu yaptılar. Muhtemelen İmamoğlu'na da benzer şeyler yapılacak. İşte dün kendi etrafındaki insanların mal varlıklarına dondurulması veya el konulması. Bir taraftan etrafındaki insanların yani terör suçlamalarıyla hapse atılması ve sıra ona doğru geliyor. Çember her geçen gün daralıyor ve eninde sonunda buna gelecek. Tabii İmamoğlu buradaki bir şeye başlamadan önce yapıyorum. Buradaki bir tehlike de şöyle bir şey. Bizden daha büyük tehlike altındalar. Niye? Biz şunu bizim yaşadığımız süreçlerde itiraz edenler oluyordu biraz. O zaman itibariyle CHP itiraz etmiyordu. Neye mesela? Bir tane gizli tanık, o gizli tanıklardan bizim o meşhur Terkeşli. Öyle bir adam bulmuşlar. Uydurduğu bir hikaye. Buna CHP o gün itibariyle şey söz söylemedi yani. Söz söylemediği için iktidar bunu çok rahat kullanabilirim diyor. Şimdi şey dediğinde diyecek ki bak bunu kullandık kardeşim. CHP için daha büyük sıkıntı. Şöyle o gün öyle ya da böyle bir hukuk vardı. İtiraz eden insanlar vardı. Meslekten ihraç edilen 5000 civarında hakim savcı vardı. Yani şimdi artık daha arsız, daha pervasız, daha vahşice yöntemlerle yapıyorlar. Artık itiraz eden medya yok. Yani kimse itiraz etmiyor. Her gün sabah alınıyor ve o gözaltının, o tutuklamanın tartışması, yankısı bir sonraki tutuklamada bitiyor.
Böyle gidiyor ve artık yeni normal bu. Yani insanlar alınır, bağırılır, çağrılır, tweet atılır. Kırmızı kart göstereceğiz demişti. Kırmızı kart bile gösterilir. Artık öyle bir şey de yok. Ve muhalefet yine programına devam ediyor. Hiçbir şey yokmuş gibi. Fakat onu söylüyordum işte. İmamoğlu buna karşı aslında şöyle sinmedi, ölü taklidi yapmadı. Ya herru ya merru diyerek sahneye çıktı ve 8 Mart'ta İzmir'de resti çekti. Yani dedik, meydan okudu. Gel dedi, ne yapacaksan yap. Yani gel benim arkadaşlarıma eğer sorguluyorsan canlı yayında sorgula. Ya böyle bir şey mümkün değil tabii teknik olarak. Ama bir sonraki gün Adana'ya gitti. Adana'da bir şey söyledi. Yani beni rahatsız eden kısmı oydu. Erdoğan'a ve iktidar yandaşlarına, iktidar mensuplarına seslenirken FETÖ terör örgütünün muameleleri gibi hareket etmeyin dedi. Neyi kastediyor burada yani? Ne amacı ne? İşte maalesef yani bu muhalefeti anlamakta zorlanıyoruz. İktidarın dilini kullanmaktan uzak durması gerekiyor normalde. Ama kendi kendine iktidarın dilini kullanıyor. İktidarın o ötekileştirdiği dili kullanıyor. Burada eğer yani cemaat mensupları tarafından kastettiği oysa bilmiyorum, artık öyle bir hal geldi ki yani FETÖ dediğin hadise 2 gün sonra aslında iktidarın kendisi bile olabilir yani. Ha şey ve işte yani sözcü yazarları da FETÖ'cü diye yargılandı. Muhalif kim varsa İYİ Parti'den filan FETÖ'cü, bilmem AK Parti'den filan FETÖ'cü, onları mı kastediyor? Ya işte cemaatin dışında da yurt dışından insanlar bile onları da FETÖ'cü olarak söylenmişti ya medyada çok fazla, çok çeşitli isim. Evet, bilemiyoruz ama burada kastettiği neyi kastederse kastetsin bu bir doğru bir dil değil. Yani burada eğer Cumhurbaşkanlığına aday oluyorsan yapılması gereken şu, bir kere zaten toplumun tüm kesimlerine hitap et. Eğer bir hukuksuzluk var diyorsan, ki sen var diyorsun, şu an etrafın çevrelenmiş zaten, en iyi bunu senin bilmen lazım. O yüzden başka hukuksuzluğa maruz kaldığını söyleyen, hukuksuzluğa muhatap olduğunu söyleyen insanların da söylediklerinden doğru olduğunu kabul etmen lazım. Bilmiyorsun çünkü. Daha dosyasını görmemişim. Benim dosyamı görmemiş. Benim dosyamı görmeden benimle ilgili bir muamele yapman doğru değil. Gel ben aynen kendisinin söylediği gibi biz de yargılanalım. Yani sen bizi eğer suçluyorsan biz senin mahkemende alenen canlı olarak yargılanalım yani. İktidarın söylediği suçları söyleyelim. Suçlarımız ne? Geçen bir tweette gördüm de evde ele geçirilen absürt deliller. Ha ben Hoca Efendi'nin avukatlığını yapmışım. Onun kitaplarında bulundurmaktan yani şey yazmışlar kitaplar. Artı dolar ve şey. Dolar ve riyal de vardı. Dolar ve riyali de yazmışlar. 1 dolar.
Şeyimiz bu. Oturalım bunu konuşalım. Yani 1 dolardan dolayı bana terör örgütü üyeliğinden üyeliği suçlamasında bulunuyor. Avukatlığını yaptığım kişinin kitapları evimde bulundu diye terör örgütü üyeliğinden suçlanıyor. O zaman gel bunları konuşalım yani. Bunlar o yüzden yani bu dilden uzaklaşması gerekiyor. Yani niye o tarafa kayıyor? Kendilerince o tarafa kayınca bir sempati elde edeceklerini düşünüyorlar ama bitti yani artık o sempati. Gerçekten insanlar artık bunu duymaktan rahatsız oluyor. Onu da diyorsan o meşhur karikatür, sen bunu söylüyorsan burada bir şey var yani. Bir terslik var. Zihinlere yerleşiyor bu. Bence oradan uzaklaşması lazım. Ben bu cümleyi yapay zekaya sordum. Dedim ki bir muhalefetin Cumhurbaşkanı adayının bu cümleyi kullanmasını nasıl yorumluyorsun diye. Aynen okuyorum. Bu söylemin oy etkisi karmaşık. CHP tabanını konsolide edebilir ve mağdur kesimlerden sınırlı bir destek sağlayabilir. Ancak milliyetçi muhafazakar seçmen nezdinde riskli bir hamle. Türkiye'nin kutuplaşmış siyasi atmosferinde böyle sert çıkışlar genelde mevcut destekçileri ateşlerken karşı tarafı daha da uzaklaştırıyor. Eğer geniş bir koalisyon kurmak istiyorsa bu tür çıkışları daha kapsayıcı bir dille dengelemesi gerekir. <laughs> Normalde aklın yolu bu. Ama yani biz şimdi Çetin aklına bari şey yapın, kendi aklınıza itibar etmiyorsanız yani doğrusu bu. Yani zaten Cumhurbaşkanı diyorsa biz şu an mevcut Cumhurbaşkanı'nı niye eleştiriyorlar? En fazla eleştirdiklerinde sen AKP'nin Cumhurbaşkanısın diye. Yani toplumun Cumhurbaşkanı ol. Toplumun Cumhurbaşkanı olmak istiyorsan yani herkese hitap etmen lazım. İnsanları ötekileştirmemen lazım ki bu ötekileştirmeyi zaten seni şu an karşı çıktığın iktidar yapıyor. Ötekileştirmeden uzaklaşman lazım ve ötekileştirmenin konusu da hukuksuzluk yani. Evet, bu iktidar soytarısı bir gazeteci Rasim Ozan Kütahyalı bugün dünden beri yine gündemde. O bir şey söylemişti. Yani kim FETÖ diyorsa iktidara hizmet ediyor, bize hizmet ediyor demişti. Evet, geçelim. Bir diğer konu, yeni bir gelişme oldu. Bugün haberlere düştü. Yalçınkaya ve benzeri başvurulardan oluşan ilk binlik grup, biliyorsun bin, bin, bin Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Türkiye'ye komünike etmişti, bildirmişti. Bununla ilgili sizden cevap istemiyorum, bildiriyorum ve bununla ilgili karar vereceğim demişti. Şimdi buna rağmen hükümet görüşlerini sundular ve sanırım dün bugün başvurucuların hesaplarına bu yüklenmiş oldu. Bu noktada başvurucuların yapması gereken bir şey var mı? Öncelikle bu başvuruların şöyle bir farkı var. Bu başvurular mahkumiyet sonrasında yapılan aym başvurusu. O yüzden çok önemli. Yani bundan öncekiler konuştuklarımızın tamamı tutuklulukla ilgili. Yani tutukluluk, o yüzden orada tazminat meselesi önemli. O yüzden bir kere bunu takipsiz bırakmamak için Herkes yapmalı. Avukatı varsa avukatı üzerinden yani o e-kom hesapları falan kontrol edilmeli. Muhakkak takibi iyi yapılmalı. Çünkü buradan çıkacak ihlal kararı otomatikmen yeniden yargılama konusu yapılacak. Yani şu an Yalçınkaya kararını uygulamadılar, bizimkini uygularlar mı falan diye düşünmemek lazım. Uygulayacaklar. Yani yavaş yavaş zaten oraya gidecek. Yani bu karar çıktığında inşallah o ortam oluşmuş olur. O yüzden birinci önceliği bunun takip edilmesi. İkincisi, AİHM cevap istemiyor. Niye? Ya ben zaten Yalçınkaya kararında dedim ki elinde 8.000 üzerinde dosya var. Bu dosyalarda da benzer durum söz konusu. Zaten yani Yalçınkaya kararı doğrultusunda karar vereceğim demişti baştan. O yüzden diyor ki ben yani aynı şekilde karar vereceğim. Zaten dosyaların benzer olduğunu onlar da görüyor. Yani herkes aynı. Eylemler aynı. Suçlamalar aynı. Gerekçeler aynı. Mahkeme kararları bile kopyala yapıştır yapılmış yani neredeyse. O yüzden savunma konusunda bir şey yazmak istiyorlarsa yazabilirler. Zorunlu değiller, yazabilirler. Tazminat konusunda her ne kadar tazminat vermeyecek gibi bir kanaat söz konusu olsa bile, çünkü Yalçınkaya kararında şöyle demişti. Tazminat hükmetmiyorum, şundan dolayı hükmetmiyorum. Verdiğim bu karar yargılamanın iadesi kararı ve bu karar özünde çok önemli bir karar. O yüzden vermiyorum demişti. Aynı şey burada da söz konusu olabilir. Yine de tazminat taleplerini AİHM'e bildirebilirler. Tazminat, maddi tazminat taleplerini, manevi tazminat taleplerini, uğradıkları zararı, maddi olarak ne kadar zarara uğradıklarını düşünüyorlarsa bununla ilgili belgeleri varsa belgelerini sunmak suretiyle AİHM'e bildirmeleri gerekiyor. Ama en önemli mevzu takipsizlik bırakmayalım. Ama 1000 tane dosya, 1000 tane ihlal demek. Yani bir kişi bile takipsiz bırakırsa süreç bitmiş olacak onun için. Takipsiz bırakmamak için ne yapması gerekiyor? Bir kere yani başvuruyu kim yaptı? Başvuruyu kendisi mi yaptı? Kendisi yaptıysa kendisine mailine gelmiş olması lazım. Mailine işte Ekom'a yükledik, Ekom'a açtık, hesabını açtık, hesabına gel, hesabında hükümetin cevabını gönderdik diye zaten mail geliyor. Bunu gördüyse, hesabına açtı, evet hesabında adını gördüyse tamam. Rahat olabilir. Demek ki tercih yok, bir bildirim yapmasına gerek. Gene yapması o ikinci aşamada. Yani yazabilir, maddi taleplerini yazsın ama hesabını açtığında, Ekom hesabında görüyorsa takip ediyor demektir. Anladım. Eğer kendisi takip etmiyor avukatıysa, avukatıyla görüşmeli, görüşsün. Yani unutabilir, gözden kaçabilir. Avukatla açsınlar, beraber baksınlar, açılmış mı, gelmiş mi, ne yapacağız diye konuşsunlar, planlasınlar. Yani eksik bırakmasınlar. Zaten avukatın bunu takip ediyordur. Zaten şu takip ediyordur dememek lazım. Yani bu işler ferdi işler. Herkesin kendisinin doğrudan takip etmesi gereken işler. Avukata biz niye verdik? Yani avukata vermiş olabilirsin, olsun. Senin işin. Senin önceliğin. Avukatın gözünden kaçarsa olan sana olacak.
Evet, Tuna Bey, geçelim isterseniz. Bunu bir gündem vardı bundan yıllar önce. Tek tip cezaevlerine tek tip kıyafet konusu vardı. Hatta sanırım tutuklulardan bir tanesi üzerine Hero yazılı bir tişört giydiği için bu tabii sosyal medyada çok gündem olunca yani çocukları veya eşi, ailesi bir tişört gönderdi. Tişörtün üzerinde de Hero yazıyor. Onunla onu görünce <laughs> rahatsız olmuşlar. Ve sonra bizzat Cumhurbaşkanı Erdoğan da bu konuya dahil olmuştu ve tek tip kıyafet gündeme gelmişti. Ancak geçtiğimiz günlerde Anayasa Mahkemesi bir karar verdi tek tip kıyafetle ilgili. EB isimli bir başvurucu Anayasa Mahkemesi'ne başvurmuş ve şöyle demiş: 21.2.2018 tarihli duruşmaya götürülürken badem kurusu renginde tek tip kıyafet giydim. Tek tip kıyafet giydiğim için duruşmaya ses ve görüntülü bilişim sistemleriyle bağlandım. Eşimin önünde rencide oldum demiş. Ayrıca duruşma öncesinde nezarethanede tek tip kıyafetle beklemek de onuruma dokundu demiş. Bu uygulama sebebiyle masumiyet karinem ihlal edildi. Öte yandan duruşmaya katılabilmek için tek tip kıyafet giymeye zorlanması insanlık onuruna zarar veren bir uygulamadır demiş. Bu başvuru yaptıktan sonra Anayasa Mahkemesi'nin verdiği karar ne? Maddi ve manevi varlığın korunması ve geliştirilmesi hakkının ihlal edildiğine ilişkin iddiayı kabul ediyor. Yeniden soruşturma yapılmasına gerek olmadığına bir karşı oy var. O da önemli bir şey. Evet. Ve başvurucuya da 34 bin lira manevi tazminat ödemiş.